Aziz kardeşlerim, tevhid inancında yerlerin ve göklerin yegane sahibi olan Allah'a itaat, teslimiyet ve kulluk vardır. Tevhid inancında Allah ve Resulünün Kur'an ve sünnetin önüne hiç kimseyi ve hiçbir anlayışı geçirmek yoktur kıymetli kardeşlerim. Hiç kimse dinin sabitlerini değiştiremez, arzu ve isteklerini ya da çıkarlarına göre helal ve haram belirleyemez kıymetli kardeşlerim. İma bile edemez. Yüce Allah'ın dosdoğru yolunda, peygamberler dışında ismet sıfatına sahip, masum ve tartışılmaz herhangi bir şahsiyet yoktur kıymetli kardeşlerim. Kim kendisini tartışılmaz masum görüyorsa bunun İslam'la, dinle uzaktan yakından bir alakası yoktur kıymetli kardeşlerim. O kadar açık söylüyorum. İslam'la bir alakası yoktur böyle bir durumun. Şahsı kastetmiyorum, durumu kastediyorum. Sureti haktan görünerek insanları sırat-ı müstakimden saptıran, onların inancını ifsad etmeye çalışan kötü niyetli kişilere karşı uyanık olmamız gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Yani şunu şöyle daha düzgün anlaşılsın şeklinde ifade ediyorum. Din istismarcılarına karşı, Allah'la, dinle, peygamberle bizleri kandırmaya çalışanlara karşı uyanık olmalıyız kıymetli kardeşlerim. Bak Tevbe suresi 31. ayet. Peygamber Efendimiz nasıl açıklıyor? Buna dikkat etmemiz gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Müslüman uyanık insandır.